Selamlar hanımlar, dantel kanalıma hoş geldiniz. Çiçek serimize devam ediyoruz. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz bu çiçekleri. Ben daha önce hep e, beyaz ekru olarak paylaştım. Ama renkli iplerle de gördüğünüz gibi çok güzel olabiliyor. Bu da çok şahane bir çiçek, yapımı çok kolay. Yeni başlayanlar bile, e, biraz dantel tecrübesi olanlar için söyleyeyim, çok daha kolay olacak. Ama yeni başlayanların da rahatlıkla yapabileceği, ben şöyle şu ipleri şöyle bırakıp dikerken bana kolaylık olsun. Şu sonrasından yapılıyor. Sonradan yapılıyor. Ee, içine şu şekilde. Bunun daha önce yapılmışı var kanalımda. Videolara bakarsanız ya da linkini bırakabilirim. Dilerseniz çiçeğimize geçelim. Yapılışına geçelim. Şöyle tekrar göstereyim. Karanfil çiçeği, gelin çiçeği, hani böyle farklı isimlerde olan, isimleri olan bir çiçek. Ben bu tarz çiçekleri çok seviyorum. Çünkü büyük çiçeklerin yanına çok fazla yakıştırıyorum. Hep aynı tarz çalışmayalım. Biraz da farklı modellerden çalışalım. Umarım beğenirsiniz. Hemen yapılışına geçelim. Tabii ben A ipi kullanacağım. Bu, bunun da ipi çift katlı polyester. Yani elli numaranın çift katıyla yaptım ben bunu. Hemen on tane zincir çekerek e, dantelimizin şu kısmından başlıyoruz. Burayı yapacağız. on e, zincir çekip halka oluşturuyoruz. Pardon, çok özür diliyorum. altı zincir çekip on tane sık iğne doluyoruz. Tekrar söylüyorum. altı tane zincir çekip on tane sık iğne doluyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Ne yapıyoruz hanımlar? Hemen direkt e, karşıya geçiyoruz ve karşıya geçtiğimiz zaman iki tane batmıyoruz. on tane yapmıştık ya, hepsinin üzerine tek batırıyoruz, batıyoruz. Şurada da artırmıyoruz. Hiçbir şekilde e, on tane sık iğnenin içine birer tane sık iğne tekrardan batarak e, ilerliyoruz. Buranın yukarıya doğru büyüteceğiz burayı.
Tekrar göstermek istiyorum. Şu kısmını anlatıyorum. Şurayı yapıyoruz. Buradaki uzunluğu da istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ee, burası on beşti. on yapabilirsiniz. Daha kısa yapabilirsiniz. Ama şu modelde şu şekilde durmasını istiyorsanız on beş yapabilirsiniz. Burayı böyle bu şekilde büyütünceye kadar devam ediyoruz. Ee, o on beş sıraydı. Ben onu, bunu on iki sıra yapmayı düşünüyorum. Şöyle şu şekilde hemen göstereyim. on iki sıra yapıp geliyorum. Evet, on iki sıradan hani ne, ne kastettim on iki sıra derken hemen şurada açıklayayım. Şunları sayacaksınız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bunu diyorum ya, daha uzun yapmak istiyorsanız on beş, on dört, daha kısa da yapabilirsiniz. Ama bugün biz bu şekilde çalışalım. Ee, şimdi burada yapacağımız iş, işlem on tane sık iğnemizin her birinin içine ikişer tane batarak buradaki sıra sayısını yirmiye çıkarıyoruz. Yani on üçüncü sıradayız. on üçüncü sıramızda her sık iğneye iki tane batıyoruz. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Dediğim gibi çiçeğimizin yapılışı kolay. Sadece tekniğine ve, e, sizlerle paylaşmış olduğum sayılara dikkat ederseniz çok güzel çiçekler yapacaksınız. Benim, e, anlatımda eksik kaldığım, anlatamadığım, e, ya da ben şu an bildiğim için sizlere de anlattım gibi düşündüğüm yerlerde de lütfen yorumlarda sorunuz, cevaplayayım. Karşıya geçtik. Ne yaptık? Ee, her on tane sık iğnemize ikişer tane batarak yirmi tane sık iğnemiz oldu. Bu sırada bu yirmi sık iğnenin hepsine tek batarak on dördüncü sıramızı tek batarak ilerliyoruz. Burada bu işlem çiçeğimizin zemin kısmını oluşturuyor. Aynı zamanda da büyümesine yardımcı oluyor. Sayıları artırarak hem çiçeğimize şekil veriyoruz hem de büyütüyoruz.
Söktüğüm yeri düzenliyorum şu an. Evet, geldik. Şimdi hemen bir tane do-, ıı, ikili battık, bir tane tek. İkili battık, tek. Bir, aynı yere bir daha battık. İki, iki. Bu sırayı da bir tanesine tek, bir tanesine iki batarak ilerliyoruz. Bir dahaki sıramızda yine hiç artırma yapmadan hepsine tek sık iğne batarak ilerleyeceğiz. Ondan sonrasında iki tanesini boş, bir tanesini dolu olarak ilerleyeceğiz. Ben burayı kafam karıştığı için atladım. Çabuk fark ettim çok şükür. Bazen böyle şeyler olabiliyor. Evet, tamamladık. Ne yapıyoruz? Bu sırayı da boş, hiç artırmadan örüyoruz. Bakın hiçbir tanesine ikili batmayacağız. Bu sırayı bitirdikten sonra iki, iki tane boş bırakıp üçüncüye batıyoruz. Ben normalde çok sıkı ören biriyim danteli. Videoda acayip sıkıyorum ve bu beni yoruyor. Elimi o kadar çok sıkıyorum ki nedendir bilmiyorum. Heyecan yapıyorum galiba. Mutlaka heyecan yapıyorum çünkü <laughs> şaşırdım. Sizlere mümkün olduğunca doğru, kolay, anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Öyle olunca da heyecan yapıyorum. Şöyle çiçeğimiz. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tane çift battık. İki tane tek. Bir tane çift battık. İki tane tek battık. Üçüncüye çift battık. Az önce ben bir sıra atlamıştım. Hemen onu düzenledik. Sıramızı ördük.
Burayı böyle ilerleyeceğiz. Burada artırmamız, bu son artırmamızda. Hemen şöyle göstereyim. Bu son artırmamızda sıra sonuna kadar geliyoruz. Sıra sonuna kadar geldik. Şu on üçüncü sıra demiştim ya, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Ee, bu şekilde sayarak on üçten sayacaksınız. on üç de dahil buna. sekiz sıra yapacağız. Burayı on iki sıra yaptım. Burayı da sekiz sıra yapacağım. Yani bu sıradan sonra sekiz sıra oluncaya kadar bir, iki, üç, dört, beşteyiz. Ee, beş, altı, yedi, sekiz. üç sıra daha düz, hiç artırma yapmadan düz örüp, e, çiçeğimizin volanlayan yerini anlatacağım. Hemen isterseniz, e, ben oraya üç sıra düz örüp öyle geleyim. sekiz sırayı yaptım. Çiçeğimizin gövdesini tamamladık. sekiz sırayı nereden saydım? Ee, çok tekrara düşüyor olabilirim ama inanın bunu sizler için yapıyorum. Yani hani, e, bilenlere belki aa, ne kadar tekrar ediyor falan olabilir ama yeni başlayanlar olabilir. Ee, hani benim anlattığım say-, şey onlara yanlış gelebilir, sizlere yanlış gelebilir. Yani, e, benim anlattığım derken ben mesela sık iğne diyorum ama başka bir tabirde kullanılıyor olabilir sık iğne için. Bilemiyorum yani, kimisi işte tığ battı diyor ki tığ arkası deniyor. O yüzden hani tekrara düşüyorum. Eğer rahatsız edici ise lütfen beni uyarın. Şimdi, e, altı tane zincir çektik, on tane sık iğne dolduk. Sık iğnemizi, e, hiç artırmadan, e, on üç sıra, on iki sıra yaptık. on üçüncü sırada bütün sık iğnelerimizi ikişer tane batarak buradaki sayıyı yirmiye, e, tamamladık. yirmiye tamamladıktan sonra on dördüncü sıramızda, e, hiç sık iğne yapmadan yirmi sıramızı, yirmi tane sıramızı sık iğne örerek devam ettik. Bir üst sırada bir tane boş, bir tane dolu yaparak ilerledik. Bir üst sırada yine hiç artırma yapmadan ilerledik. Ee, diğer sıramızda da iki tane boş bırakıp bir tanesini artırarak ilerledik. Şimdi sekiz sıra dedik ya, sekiz sırayı da şuradan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinci sıra. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz de burası. Şimdi bir üç, üst sıraya geçtik. Yani çiçeğimizin gövde kısmını tamamladık. Gövde kısmı. Şimdi modelimizin kurumuna geçeceğiz. Hemen onu da anlatayım ben sizlere. Zaten bir, e, anlatım sıramız kaldı.
Burada her bir tane sık iğneye üç tane batacağız. Ve bunu hiçbir şekilde şaşırmadan yapmamız lazım. Hiçbirini boş bırakmadan. Bu sıramız birazcık hem oyalayacak hem de dikkat isteyecek. iki ve üç. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Kurulumu böyle. Elinizi çok sık bırakmayın. Çok sıkarsanız bir dahaki sırada şu sık iğnelere tek tek batacağımız için bu bizi zorlar. Böyle. Ben sizlerle birkaç tane daha yapayım. Sıkmak istemiyorum kimseyi. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyeceğiz. Evet, böyle. Şöyle ilerleyeceğiz. Buraya kadar üçer üçer her bir tane sık iğneye üçer tane batarak bir, iki ve üç şeklinde ilerliyoruz. Hemen yana geçtim. iki ve üç. Diğerine battım. iki ve üç. Şuraya kadar gelip geliyorum. Bu sıra birazcık oyalıyor, evet. Ama tamamladık. iki ve üç. Şimdi bitti. Ve bütün üçer üçer dolduklarımızın hepsine şu an tek tek batacağız. Hiç atlamadan.
Böylece modelimizde gövdesinden sonra ilk kurulumunu yapmış olacağız. Bizi zorlayacak çok fazla bir şey kalmıyor bu sırayı yaptıktan sonra. Çiçeğin duruşu çok hoş. Şekli farklı ve güzel duruyor. O yüzden burayı yapmamızı diyecek bir çiçek. Böyle yaptığımız zaman, her birine birer tane battığımız zaman zaten çiçeğimize o e, volanlamayı şöyle göstereyim. Volanlamayı veriyor. Bakın. Yani adını da karanfil çiçeği, gelin çiçeği adını da oradan alıyor. Kat kat olduğu yerden. Bu şekilde başa kadar ilerliyoruz. Dediğim gibi sayılara dikkat edilerek herkesin kolaylıkla yapabileceği bir çiçek. Bu çiçekler hani e, sunum peçetesinde, salon takımlarında, yatak oda takımlarında günümüzde çok kullanılıyor. Çeyizlerde çok tercih ediliyor. Ben de sizlere bildiklerimi paylaşmaya çalışıyorum. Evleriniz, kendinize yapmak isterseniz evlerinizde görseli de çok güzel oluyor bu modellerin. Hemen yarısına kadar geldim. Şurada size şey yapayım. Bir daha diğer yarısını tamamlayıp geliyorum. Ben ikinci sıramızda tamamladım. Bu şekilde ilerliyoruz. Başka hiçbir işlem yapmadan. Zaten çiçeğimiz kendiliğinden şekil aldı. Bu sayılarda değişiklik yapabilirsiniz. Daha küçük, daha büyük çiçekler yapabilirsiniz. Ama ilk etapta bu örnek olarak verdiğim sayılarda yaparsanız El aşinalığı da oluyor. Bu şekilde ilerliyoruz. Tabi burası biraz daha şey oldu. E, büyüdüğü için biraz daha zaman alacak. Şekil olarak açıldıkça çiçeğimiz belirginleşecek. Hemen kaç sıra yapacağımızı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sırada çiçeğimizi bitiriyoruz. Ve şimdi benim şu yaptığımdan bakalım. Gördüğünüz gibi şuradaki volanlamalar çiçeğimize çok hoş bir görüntü veriyor. Bu şekilde altıncı sıraya kadar tamamlayacaksınız. Ve çiçeklerimiz şekilde gördüğünüz gibi, şu rengini de göstereyim. Böyle çok hoş çiçekler olacak. Bunu yaptıkça kendi haliyle şekil alacak. Altıncı sırada bitiyor zaten çiçeğimiz. Ben biraz daha ilerleyeyim bir de bu renginden hani yaptıkça nasıl şekil alıyor onu da göstermek adına. Evet. Şöyle. Diyorum ya, sayılarda eksiltme artırma tamamen size kalmış. Bu büyüklüğe gelinceye kadar yapacaksınız. Herkese kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.